Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir ürünümüz var. Audi A3 için tasarlanmış ön kamera sistemi. Yani güvenlik kamerası gibi bir şey. 2013 model, 2020 model, 2021 model arası araçlara uyumlu. Şöyle bir kutu içeriğinde geliyor da kutuyu parçalamışlar. Zaten içinden şu iki parça çıkıyor. Bir de şu kullanma kılavuzu var. Öncelikle şunu açayım. Kocaman kutunun içine şunu koymuşlar. Adamlar yine de paketlemesini düzgün yapmışlar. Bu plastik aksamları açmak için. Bir de kameramız var. Kamera şu şekilde. SD kart girişi, micro SD. İşte burada power düğmesi. Bu tuş fotoğraf çekiyor da olabilir, kaydı başlatıyor da olabilir. Bu da zaten iki soketli. Birisi yağmur sensörünün olduğu yere giriyor. Diğeri de kameranın elektriği alacağı yer. Şimdi bunun montajını yapacağım ben. Nasıl çektiğini, nasıl bir kayıt kalitesine sahip olduğunda gündüz ve gece olmak şeklinde onları da ekleyeceğim. Şimdi montajına başlayalım. Videoyu burada durduracağım. Montaja başladığımda tekrardan görüşürüz. Şimdi şu parçayı sökmekle başlıyorum. Şuradaki parçamız çıkacak. Yerine şu parça oturacak. Bu şekil geçmeli bir parça. Galiba bunu sökmeye gerek yok. Bu aynanın karartması.
Soketi yerine oturtturdum. Şimdi şurada kızaklar var. Onları şuradaki kızaklara oturtturacağız. Evet, bunu oturtturdum buraya. Şimdi kablo biraz fazla geldi buraya. Mecbur şu iç aydınlatmayı sökmek zorunda kaldım. Kabloları biraz içeriye çektim. Şimdi arkadaşlar bunu buraya oturtmak için öncelikle kablo biraz fazla geldi. Mecbur şu içeriden kabloyu biraz içeri almak zorunda kaldım bu aydınlatma bölümünden. Şimdi aydınlatma yerini tekrar yerine takacağım. Onun için şurada çelik bir klips var. Onu sökmem gerekiyor. Montaj işlemi bu kadar. Tam oturdu yerine. Dıştan görünüş de bu şekilde. Sanki araçta line assist varmış gibi. Montaj aşaması bitti. Kameranın kaydı bu şekilde 1080 formatında çekiyor. Zaten video çektiğimde bayağı karanlamıştı hava. Videoda ne kadar belli bilmiyorum ama kalitesi gayet güzel. Montaj aşamaları bunlardan ibaret. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.